14. sorumuzda fen bilimleri öğretmeni laboratuvarda karışımlarla ilgili yandaki düzenekleri oluşturuyor. Düzeneklerde özdeş kaplar ve eşit miktarda küp şeker kullanmış. Özdeş kaplar, eşit miktarda küp şeker, fakat çözücü miktarları ve sıcaklıkları farklı. Hangisi düzeneklerle ilgili kesin olarak söylenemez diyor. Şimdi B şıkkında 3 numaralı kapta küp şeker yerine aynı miktarda toz şeker konsaydı ilk duruma göre daha çabuk çözüm olurdu. Çünkü temas edecek taneciklerin boyutu daha küçük olduğu için ve temas yüzeyi daha fazla olduğu için bu söylenebilir. Doğru. B şıkkında 1 numaralı kaptaki şeker 4 numaradaki kaptaki şekerden daha geç çözünür demiş. İkisi de 30'da. İkisi de 50 mililitre suda, ikisinde de eşit şeker var ama 4 numaralı kap karıştırıldığı için evet 1 numara daha geç çözünür. C de doğru. D şıkkı sıcaklığın çözünme hızına etkisini gözlemlemek için çözünme hızına sıcaklığın etkisi olacaksa çözücünün miktarı, çözünenin miktarı, temas yüzeyi aynı olacak. Tek sıcaklıkları farklı olacak. Bu da 2 ve 3'te var. Burada da 2 ve 3 numarayı diyor. 100 mililitre su. Şeker miktarları da aynı. Biri 70, biri 30 derece. 70'teki daha çabuk çözünecektir. Bu da doğru. A şıkkı 2 numaralıdaki kapta kaşık kullanılırsa şekerin çözünmesi 4 numaralı kaptaki şekere göre daha geç olur demiş. Çözücü miktarı daha fazla ve sıcaklığı daha yüksek olduğu için daha çabuk çözünecektir. Tam tersine, bu yüzden söylenemez yorumumuz A olacaktı.